Şimdi annemin yanına gidiyorum. Süt sağma makinesi. Selamünaleyküm anne, kolay gelsin.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun?
Sütü vuruyor.
Anlatır mısın anne, ne oluyor burada?
Sütü vuruyorum. Süt makine içeriden kaymağı ayırıyor.
Bu tarafa ne akıyor, diğer tarafa ne akıyor?
Bu tarafa süt akıyor, o tarafa da kaymak akıyor. 17 tane küçük içinde ufak tas var. 17.
Kesik koni şeklinde.
Tasları düzdüğüm o top demir 18. Üstünde bir de başka bir şey var. Top 10, 19. Bir de küçücük var 20, 20. 12 tane şey 21. Bu boru 22, bu 23, 24. İçinde hemaylı 25, 26, 27, 28 parçadan böyle bir şey düzmüşler. Alet.
Bunun ismi anne santrifüj makinesi. Ben laboratuvarda kullanırken yani yine iki sıvıyı ayırmak için birbirinden birbirine karışmış. Hani zeytinyağı ve su karışır birbirine ama biri üstte durur değil mi? Onu ayırırsın çok kolay huniyle. Ama böyle birbirine karışmış kaymakla süt gibi iki sıvı ayırmak için santrifüj makinesi kullanırdık. Bu santrifüj makinesi. Evet.
Ne bileyim, analarımız, babalarımız, dedelerimiz böyle gelmiş.
Nasıl?
İşte biz de başladık.
Buna ne diyorsunuz siz anne?
Buna süt makinesi diyoruz. Vuruyoruz altını.
Dışarıdakine ne diyorsunuz?
Kaymağı yağ yapıyoruz. Bu yana akan sütü de ekşime, peynir yapıp satıyoruz isteyenlere.
Turşuyu sen mi yaptın anne?
Evet.
Şu an sen kaça satıyorsun yağı?
Şu an yağla çok pahalı ama 55'e satıyorum, 60'a çıkacağım. Burada yumurtalarım var, eriksularım var.
Anne Allah bugün seni inandırsın. Allah seni inandırsın. Bugün sordum 75 TL satıyordu. Şuradan çıkmak nasip olmasın. Köy yerinde 75'e satıyordu.
Yok, ben 55'ten satarım ama 60'a satarım.
Niye 60'tan satsan şimdi 70'ten satsan alan olmaz mı? Niye satmıyorsun?
Olur ama şurada salçalarım var.
Olur ama
Vatandaş alabilir mi, alamaz mı? Bir ay sonra zam yapsam 60 olacak.
<laughs> Canım benim. Yani annem biraz vatandaşı düşünüyor. Annem giderken
Müşterilerimi seviyorum. Ablalar alıyor, yengeler alıyor.
şu
Yaşlı amcalar alıyor.
Günde kaç kilo yağ çıkıyor anne?
Belli olmuyor.
Yağ biriktiriyor musun yoksa? Yoksa gidiyor mu yani?
Biriktirmiyorum. Ben sipariş üzerine yapıyorum. Ekşime yapıyorum ya sütünü.
Evet.
Yağ istediler mi altına ekşime yapıyorum. Süte ekşime yapıyorum. Kaymağı yağ yapıyorum. İsteyene ekşime, isteyene yağ.
Ha, bu sütü ne yapıyorsun sonra? Bu yağsız süt oluyor değil mi? Kısır süt yani.
Ekşime yapıyorum onu da. O da gidiyor. Kilosu 20. Yağlı süt oldu mu ekşimenin kilosu 25.
Canım annem. Annemin düzeni burada.
Efendim oğlum.
Yumurtaları var annemin. Ayvası var. Şu poşetine, şu başörtüsünün altında ne var? Orada bir şey var, saklamışsın sanki.
At bakayım muzları.
<laughs> Annemin muzları. Burada araç gereci var. Bu ne anne burada?
Orada süt.
Bunlar ne böyle odun kesip kesip koymuşsun böyle? Bunlar sıra.
Sıra. Sıralarım. Bura benim el yerim.
Çok güzel kokuyor. Ha.
Burası benim el yerim.
Şu süt ne sütü anne?
Kedinin sütü.
Kedinin sütü. Kedi de bakıyorsun.
Orada şeylerim.
Ha, sütü buna koyuyorsun değil mi?
Süt makineleri, süt kovalarım. İsteği çarşıdan, isteği de baban götürüyor.
Kabaklar nereden?
Bahçemde.
Top lahanası annemin. Burası annemin yeri. Bu yem niye bu kadar çok aldın? Zam geliyor diye stok mu yaptın?
Yok, bunlar tarladan toplamışım mısır.
Ha, bunlar senin tarladan topladığın el emeği mısırların.
Valla mısır tarladan, kendi tarlamdan etmiş.
Salçan var burada, menemenin var.
Evet. Şükür Allah'ıma her şey var. Burası köy yeri. Bol yiyecek olan gelsin dursun köyde.
<laughs> Çok güzel annem. Burada bir şey var. Bu ne? Hayvan yemi katmışsın. Samanlar. İşte benim annem.